Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bahadır Akça. Bugün patatese ot ilacı yapacağız. Otlar çıkmadan müdahale etmemiz lazım. Makinamızın denemesini yaptık. Daha önce ayçiçeğinde ilaç yapıldı. Şimdi patatese geçeceğimiz için temiz suyla bir e, temizliğini yaptık. E, bir tane tıkalı meme varmış. Meme deniyor o fışkırtan yere. Onu da temizledik, açtık. Herhangi bir sıkıntı yok. İlacımızı yeni aldık. Senkron diye bir marka. İşte burada karıştırıp e, ne kadar suyu ekleyeceğimizi <laughs> babam söyler. Diğer ilaçlarımız da, bu ilaçlar da geçen yıldan kalanlar. Önce onları kullanacağız. Bu Senkronu daha sonra ilerleyen zamanlarda kullanacağız tekrar. Evet baba, sendeyiz. Bunu ne kadar suya nasıl atıyorsun bu ilaç? Ee, hangi bitkilere yarıyor? Patates harici de şey yapıyor mu? İşte kaliteleri nasıl?
Patates ve domates haricinde bu ilaç kullanılmaz. Genelde biz patatese bunları atıyoruz, bu ilaçları. Bunlar benim geçen yıldan kalmıştı. Yarım yarım. Bunları değerlendireceğiz ikisini şimdi. Şu efsane marka bir ilaç. Geçen yıldan kalmıştı bunlar yine. Bu sene aldık.
Adı gibi efsane mi? O mu daha iyi? Bu hangiler daha? Bu üç çeşit ilaç var şimdi.
Sekron daha iyi. Bunların ikisi de çıkış öncesi ve çıkış sonrası olarak yapılıyor. Ee, çıkış öncesi şu parçaları yapacağız biz şimdi. Patates çıkıp on on beş santimetreye ulaştıktan sonra ikinciye de bunu uygulayacağız. Bir daha otun kökünü kesiyor, bir daha ot çıkmıyor yani. Her sene, her sene yapıyoruz.
Bunlar ot.
Bunların faydasını görüyoruz. E, çok sulu yapacaksın bunu. Yani bugün buğdaya bir pompa benim üç yüz litrelik otuz degar yere yeter. Ben üç yüz litre suya karıştırıyorum bunları. sekiz on degar yerde bitiriyorum. Toprağa bol sulu olduğu zaman çok faydası oluyor. Yani toprağa değmiş değmemiş olmuyor. Ağır viteste makineyi tam açıyorum ben. Onu da tarlada inşallah gösterirsin yine. Bol sulu olacak yani bunlar.
Aynen, çekeceğiz onu da.
Tuncay da hoş geldin. Na, nasılsın, iyi misin? Ne yaptın öyle Antalya Antalya epey gezdin sen ha?
Tun
Pikniğe mi?
düğüne diyor.
Ee.
Hoş geldiniz abi.
Mantar ilacı, böcek ilacı onları karıştırdık. Ot ilaçları da bu şekilde karıştığında marka marka fark etse de herhangi bir sıkıntı olmuyor. Efendim abi. Ne parası ya?
Ulan ben yazma çevirmişim.
He tamam.
Yazma parası. Allah davetiyelermiş.
Seni de YouTube'a çekiyoruz abi. <laughs>
Şimdi sen. He, al. Teşekkür ettim. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Gömlekler. Ot ilacı yapacağız.
Nereye lan?
Bir yandan da bir patatese.
Aç da ben vereyim mi lan?
He?
Aç, ben veririm o telaj gel.
Nasıl oturuyorsun?
<laughs> Üç çeşit ot ilacı var zaten, dört olur.
Oğlum bir sulu var, beyaz. Bir de o tozdan var al şey.
Evet baba.
Bizim yine efsane sopamız.
<laughs> Aynı sopa, aynı sopaya devam.
İyi karıştırıcı bu, aynı sopa. <laughs> Bu sopayı saklıyoruz, lazım oldu mu öyle çıkarıyoruz. Karıştıracağız, makineye dökeceğiz bu.
Arabanın, arabaların sağ koltuğunda olur ya, sen de traktörde mi gezdiriyorsun yoksa bunu? <laughs>
Ben bunu ilaçla kendi evde koyuyorum. Öyle lazım olduğu zaman çıkarıyorum yani. Sopa güzel, özel sopa.
Arabanın gerçi şoför tarafında olur, sağ koltuğunda değil. Hemen koltuğun yanında acil müdahale sopası.
Yani <laughs> yanlış şey onlar da yapıyorlar. O öbür ilaçlar gibi çok öyle dibine yoğunlaşmıyor. Toz olduğu için suda çabuk eriyor bu. Götüren makinemize de koyalım. Bir yandan dolarken de bir yandan hem karışmış olur yani.
<laughs> Aynen. Şimdi kaç litre su dolduracağız biz?
üç yüz litre dolduracağız.
üç yüz.
sekiz dönüm yerde bitireceğiz üç yüz litreyi. Çok yavaş gideceğiz.
Bu ne kadar şey oldu ki? Gözükmüyor, içinden bakmak lazım.
Sen tut şunu.
Ver baba.
Bayağı da hemen hemen iki yüz elli litre falan olmuş. İçinde bir tane çöp gitmiş.
Şöyle. Az önce ben açtıydım, o zaman şurada şeyi gösterelim de.
Olabilir.
Aynen.
iki yüz elli falan olmuş. elli litre falan daha dolduram. İlacımızı da koyalım. Hem karışsın. Bismillah. Bu da yeter falan.
Bunu dörde ayarladık. Bu bunun ayarı mı oluyor ilacın, şeyin, makinenin?
bir, iki, üç, dört ayar var orada onun.
Ben az önce gösterdim dört yazan kısımda.
Makinenin tanzini ayarlıyor bu. Çok aşmasını. Biz sonuna kadar açıyoruz bunu. Dediğim gibi normalde bunu bire getirsen otuz dekar falan yer ilaçlarsın. Bunu biz dörde kadar getirdik. Toprakta ilaçlanmadık, hiçbir değmedik yer kalmasın diye. Yavaş yavaş da gideceğiz. İyi basınçlı bir şekilde toprağın her yerine değmiş olacak. Değmeyen yerlerde genelde ot çıkar. Onları da ikinci yapacağız ama her tarafına yavaş gidip tanzikli olursak toprağın her tarafına değer.
İlaçlanmadık yer kalmaz yani.
Aynen.
Onun için dörde kadar getirdik biz. Karıştırıcısı bozuk bunun. Giderken çalkalanmayla karışıyor. Normalde makine kendisi karıştırır bunu ama bizim bunun makine karıştırması bozuk.
Ön tar marka.
Çalkalandıkça karıştırıyor. Bunu bekleyeceğiz. Doldu mu tarlada görüşürüz.
Kamerada çıkıyor mu bilmiyorum. Tam üç yüzün üstünde, üç yüzü biraz geçti.
Tamam oğlum, kapatalım bunu. Yeter bize bu.
İlacımızı doldurduk. Tarlaya doğru geçiyoruz. Tarlanın herhangi bir taraftan yolu yok. Burayı da icara ekiyoruz. Yani kiralıyoruz. Patateslerimiz de her an, yani şu an çıkmış gözükmüyor. Dönünce kanatlarımızı açalım.
Gölge taraftan çeksem daha iyi olacak. Bu şekilde yıkayıp gidiyoruz. Otlar çıkmadan müdahale etmiş oluyoruz. Otların çıkmasını engelliyor. Kardeşim orada bekliyor. Tarlanın her yeri bu şekilde tel olduğu için e, dönerken kanatları bir tarafı açıp kapatıyoruz. Ben bu taraftayım. Kardeşim orada. Babam da traktörde. Bu şekilde ilaçlamayı yap- yapıyoruz. Bu tarafı katlayacağım ki dönerken herhangi bir yere takılmasın. Çıktığı yere göre sayıyor, ona göre giriyor babam. Biraz daha yürü. Tamam. Tıkanık göz yok. Gayet güzel ilaçlanıyor. Tarla sahibi her yere tel örgü yapmış. Yani bu e, kendisi için iyi bir şey olabilir ama traktör çok takılıyor. Tarlalar iç içe olduğundan, yol olmadığından sıkıntı çıkarabiliyor tel örgü. Yani kenarda köşede bir tarla olsa yani iki tarafı yola bakar, tel örgü yapılabilir ama böyle durumlarda yani ortada kalan bir taraf zaten şu önceden ee, daha çok su geliyormuş şu ağaçların, söğütlerin olduğu kısımda. Şu an az geliyor. Kış mevsiminde biraz su geliyor. Yaz olduğunda kesiliyor alt taraftan.
Oradan zaten herhangi bir geçecek yer yok. Bu tarafta da arada neredeyse üç dört tarla var. Alt yola, üst yola yine aynı şekilde iki tarla var. Yani yola uzağız. Ortada her yeri tel örgü. Biraz patates için zor bir tarla ama verimi güzel. Su kuyusu başında, traktörün olduğu yerde. Sulamada falan bir sıkıntı çık- çıkmıyor. sekiz dönüm burası. Babam kardeşime tekerden sonra <laughs> adımlattırıyor. Hava rüzgarlı, rüzgar sesi için kusura bakmayın. Rüzgar diğer tarafa götürüyor ilacı. Ben bu tarafa geçeyim. Ne olur ne olmaz. Sonuçta kimyasal. Bizi öldürmez belki otu öldüren ilaç da. Temkinli olmak lazım. Kenar nasıl yapacaksın? Bir tarafı kapatacağız mı? Yetiyor mu? Kenar sıraları sayıyor babam yine.
Yandaki hortumu takip et. Hangi bana o?
Bir tarafın vanasını kapatacağız.
Öbür taraf kollara giden hortumu takip et.
Öbür tarafa giden. Şu.
Bunu aç. Yarımladım, onu aç. Tamam.
Sayı kurtarıyor demek ki. Tamam.
Devam. Bir yandan da aslında patateslerde uyanan, yani çıkmaya çalışan var mı? Baksak iyi olur. Şöyle toprağın altı tavlı. Evet. Daha yeni yeni uyanıyor patatesler. Bir de buralarda olması lazım. Aynen. Evet, bu da çok güzel. Yine şöyle gömelim filizini kırmadan. Sınırımız da burada. Ekerken izlemiştiniz. Yeni aldığımız, yani sıfır dediğimiz tohumun yettiği kısım bu taraf. Bu tarafta geçen yıl sıfır almış olduğumuz tohum. Jeli, jeli ekiyoruz biz. Babam yıllardır patates işiyle uğraşıyor. Daha önce yüz elli, yani belki iki yüze yaklaşan yüz elli iki yüz dönüm arası arpa buğday da ekiyordu. Kırkaya geldiğimizden beri asıl kendi köyümüz Sancar. Sancar'daydı tarlalarımız, Sancar'da ekiyorduk. Yani köyde sigorta, bağkur bir şey yatıramadığı için iki bin sekiz yılında biz buraya taşındık.
iki bin sekiz yılında buraya geldiğimizde de birkaç yıl ektik. yirmi yirmi beş kilometre falan köyümüz. Yani git gel sıkıntı olduğu için artık ekmiyoruz. Sadece sekiz dönüm patates, bir de geçen yıl ektiğimiz patates yerinde sekiz dönüm buğday var. Başka herhangi bir tarımla alakalı, çiftçilikle alakalı bir şeyimiz yok. Bunlarla babam vakit geçiriyor diyebilirim yani. Büyük çiftçiler için bizimki hobi gibi bir şey oluyor. Yani tellerin ne kadar sıkıntı olduğunu görüyorsunuz. Çarptı hatta. <laughs> Bu kadar yaklaşmasa bu sefer de yani düşünün buradan buraya kadar her yer ot olur. Gerçi ona göre bu yastıkları geçeriz de. Kaç, kaç sıra olacak?
On iki sıra getiriyor bak. On sıra.
on sıra. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buraya gireceğim. Traktörde hidrolik direksiyon yok. seksen, bin dokuz yüz seksen dört ya da seksen üç model olması lazım. seksen dört diye hatırlıyorum. İlk sekiz bin yetmiş üçlerden. sekiz, bin dokuz yüz seksen dört öncesi yedi yüz altmış sekiz, seksen dörtten sonrası ne oldu? seksen.
İkinci gözde biraz sıkıntı oldu. Tam püskürtmüyor. Pislik mi geldi?
Açık. Yani biraz geniş püskürtmüyor. Püskürtüyor da.
Geniş püskürdü. Aynen. Aynen. İyi püskürtmüyor yani. Üç tane delik var bunların içinde. Bir tanesinde tıkalıysa eğer
Traktör diyordum. seksen dört sonrası Steyr diye biliyorum. seksen dört değil mi o bizimki?
seksen dört.
seksen dört öncesi yedi yüz altmış sekiz, bunlar ilk sekiz bin yetmiş üçlerden. iki bin beşten beri biz de
Çok da memnunuz.
<laughs> traktörümüzden memnunuz.
İşi
Yakıtı falan iyi. Arada her Steyr'de olduğu gibi biraz harareti yükseltse de.
Nadasa koşmayacağım bunlar. Nadasa koşarsan sıkıntı. Şunda da aynı.
Aynen.
İşte bir şey gözükmüyor ama niye bunlar?
E, küçücük deliği var onların, bir en ufak bir şey gelse tıkanır. Ellerini yıka baba da. Ne olur ne olmaz. Çok basit bir sistem aslında bu. Makinelerin sistemi.
Bir tane küçük pompası var işte, şart döndürüyor.
Aynen.
İlacımıza da bakalım bir de. İlaç bitiyor sonra
<laughs> Tarla hemen hemen yarı oldu. Evet, yarı.
yarıya geçtik. Sade köpük duruyor.
İlaç köpürmüş.
Çok güzel karışmış. Bak getir istersen biraz bir çek.
Gözüküyorsa şöyle. Aynen. Kaç ne, ne kadar kalmış? Kaç kilo kalmış? Köpükten tam kestirebildin mi?
Kestiremiyoruz da yüz elli falan herhalde.
Bu ayar iyi yani.
Bu ayar yani.
Yani bizim ektiğimiz tarlaya göre bu traktör çok bile. Yan, yan tarladakiler pek yağış olmadığı için ekinleri sulamaya başlamışlar. Bizim de hemen bir üç dört tarla diğer tarafta geçen yıl ektiğimiz patates tarlası var. Yani her yıl bir tarafı dinlendiriyoruz biz. Bir yıl e, buraya ekiyorsak diğer yıl oraya ekiyoruz. Her yıl patates olarak dinlendiriyoruz. Patates yerinde ekin de güzel oluyor. Sürekli sulandığından, gübre atıldığından daha verimli oluyor patates yerinde. Yani yağmur yağmazsa bir ekin de gezmek lazım. Biz de sulasak olur. Köylerde böyledir. Yani birisi pulluğu taktıysa herkes ondan görür. Sürmeye kalkar. Birisi ilaç yapıyorsa veya işte birisi çapa yapıyorsa arkasından demek ki bunun zamanı gelmiş. Veya tarla sürülüyorsa tarlalar tavlı demek ki diye herkes sürer. Bu tarafı katlayacağım için bu tarafa geçeyim.
Aynen, orası onuncu sıra. Diğer taraf sanki biraz yüksek gibi oluyor. Tarlanın şekline göre. Makinenin ayarı iyi. Son gelişi tarlamız bitiyor. Yastıkları da hallediyoruz. Son gidişi diğer taraftan da yastığı ilaçlayıp sonra da tarladan çıkıyoruz. Benim kazdığım taraf daha yeni filizleniyordu. Bunlar biraz daha iyi gibi sıfır tohumlarımız.
Şimdi sıfır tohum, evet, bu taraf fark var demek ki yani. Ha bak geliyor işte.
Aynen, bu taraf daha güzel çıkıyor.
Çok güzel geliyor. İki dal kalmış burada, iki tane geliyor bak.
Aynen. İlaçlama işlemi kısa sürüyor. Bugünlük tarlada bu kadar. Kapımızı da kapatalım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. Bu yazıyı tarla sahibi daha önce buraya ayrık için yaptığında yazmış buraya tarla zehirlidir diye, hayvan falan sokmasınlar diye.